Bir de Yahudi veya Hristiyan olunuz ki hidayet bulasınız dediler. Sen onlara de ki, hayır! Hanif olarak hakka tapan İbrahim'in dinine uyarız ki, o hiçbir zaman müşriklerden olmadı. Deyiniz ki, biz Allah'a iman ettik ve bize ne indirildiyse İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a ve torunlarına ne indirildiyse, Musa'ya ve İsa'ya ne indirildiyse ve bütün peygamberlere Rablerinden ne verildiyse hepsine iman ettik. Biz onların arasında fark gözetmeyiz. Ve biz ancak O'na boyun eğen Müslümanlarız. Eğer onlar da sizin iman ettiğiniz gibi iman ederlerse, doğru yola girmiş, hidayeti bulmuş olurlar. Yok eğer yüz çevirirlerse, onlar sadece ve sadece didişmenin içindedirler. Allah onlara karşı sana yeter. Ve O işitendir, bilendir. Allah'ın boyasına bak. Kim Allah'tan daha güzel boya vurabilir ki? İşte biz O'na ibadet edenleriz.